Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan. Gördüğünüz gibi ilk kan aldım. <laughs> Daha videoya başlamadan sitemi de aldım. Bir de Ekko bize yanlış seçim Kindred demiş. Onu da bir göstermiş olduk. Efendim öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz umarım dedikten sonra bugün sizlere Buff yiyen Kindred'ı göstermek babında Jungle'a Kindred alalım dedik efendim. Tabi. Bugün yine bizim aynı ekip. Ee, ben bu sefer jungle'dayım tabi, tehlikeli bir pick olduğu için. Şimdi tehlikeli bir build da kasmam gerekiyordu sizlere. Kraken, bombardıman ebedi. Kindred nasıl tek atar, nasıl döver onu göstermek istedik efendim. E videoyu da beğenirsek falan hoş olur. Osman Tanklı olur.
Bu, buga
Şaka lan şaka.
Gül diye.
soktum.
Şaka, ben tanklarım hadi hadi.
Buga soktum buga.
Şimdi ben ilk gank'imi soloya atarım ya.
Çekeyim mi?
Soloyu piktim, tamam oğlum. Git oğlum, Allah'ın cezası git.
Çekeyim mi?
Çekecek öyle çekecek.
Var onun bir planı ya. Ospirik Osman'ın. Osman bugün Blitz oynuyor bize.
Neydi? Bir tane bir şey var.
Heh ne?
Bu makarna makarna vardı. Böyle bir şeyler eliyle dans ediyordu. Neydi o?
Aha evet evet.
Değil mi? He.
Makarna.
Makarena işte, tamam. Doğru söyledin.
Tamam tamam, o nasıl yapılıyordu? Baştan bir söylesene bize.
Makarna makarna. He. He.
<laughs>
La sen neyi öğrenmeye <laughs> çalışıyorsun ya sen?
Ya Blitz'in dansı var ya, ona takıldı ya deli.
Dansı var dansı.
E tamam. E bu yeni bir şey değil ki.
Tamam yeni değil işte, hatırlamaya çalıştım ya.
Sen ne anlattın ya?
Şarkıyı hatırlayamadım.
Oğlum bir şey diyeceğim Osman ya. Sen benim var ya.
Şu minyonu kes çektim.
Konuyu değiştirdim.
<laughs> Cidden minyonu çekip kes dedi bana ya.
Bu sefer A D C'miz Beydolla.
Yandım.
Şöyle şunları bir şöylemesine bir alayım ben. Şöyle tık tık. Bu arada arkadaşlar benim biliyorsunuz sosyal medya hesaplarım da var. Konuşamıyorum da bir yandan da tabii. Bunları da yani takip ederseniz ne bileyim arada takipçim falan artsın ya. Bunların ben illa reklamını mı yapayım kardeşim? Ona da bir dipnot düşüveren dedim. Set nerede bu arada?
S S değil.
S S değil o büyük ihtimal. Bunu mu işaretledim? Ya bunu işaretlemedik ya. Alttaki yampiriye bir görüş mörüş bir şey var mı ya?
Diyeyim abi.
Sergen abi gelsene buna. Sergen abi.
Geliyorum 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 geliyorum.
Yetişemiyorum. Hı.
Ben, ben yetişirim.
Abi bu yampir hala duruyor burada.
Nice.
Ona direkt koşarsın alırım.
Flash'ı yokmuş, onu söyleseydin iyi olurdu. Var mıydı flash'ı?
Bilmiyorum ki.
E, tamam.
Bu hala
<laughs>
Ben Tamam ben ona bir sorayım madem. <laughs> Birkaç sete bir soralım madem bunu. Vardı da atamadım acaba ya da attı mı?
Abi bu T P girmemiş. Ben de diyorum niye atmıyor?
He.
T P'si olmadığı içindir. Sen hiçbir şeyden haberin yok herhalde.
He.
Emre'yi aldık biz ama öylesine aldık arkadaşlar öyle.
Abi bana koşuyor.
Ne yapayım?
Ignite Ignite attı.
Ben de ona koş.
Abi Ekko açık yanında olabilir.
Ay hoş lan.
Uy.
Sergen abi bana gelir misin?
Ez.
Koşuyorum ona. Ekko'ya geliyorum. Baitlersen oynarız orayı da. Çok farm var ya.
Ben geldim oraya. Oğlum bir şey diyeceğim.
iki saniye.
Bu çocuğa sen niye şekil yapıyorsun?
Hı hı hı.
Ha, flash'ı varmış.
Hayırdır lan?
Abi arkada Ekko var. Ekko'ya dönebiliriz.
Dönemem.
Ekko.
Oğlum ne yaptı o?
Tamam şimdi dönebilirsin.
Ge Geliyorum üç saniye, beş saniye. Hayırdır? E atıyordun. Aha gene attı.
Öldü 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 öldü.
Heh, iyi.
Cici. <laughs> Bitti oyun.
<laughs>
Güzel.
Ben gideyim şu siteimi de alayım bari. Lan ne yapıyorsun? Akali.
Oyun başı Kindred almayacak mı abi bu?
Evet evet aynen öyle.
Yanlış seçim, yanlış.
Ben şimdi buraya girersem aslında seri çalarım ya.
Gelirim.
Çarpım var.
Gelirim gelirim.
Seri bir çarpla burayı halledebilirim diye düşünüyorum.
Çarparız. Çarpla çarparız hani.
Bir şey diyeceğim. Hayır ya.
Geldim.
Onu almam lazım. Her şeyden önemli o benim için.
Abi çıkabilirsen.
Ha, bot geliyor, bot geliyor, bot geliyor.
Çıkama... Çıkabilir miyim? Çıkabiliyet.
Altı olmaya çalışıyorum.
Abi.
Al bunu. Bunu da al.
Lan stek gelmedi ya.
Bu ne yapıyor?
Atıl kurt. Biraz eğlence. At ulti geldi.
Güzel ulti, güzel, çok güzel ulti, çok güzel ulti.
Lan kime şekil yapıyorsunuz lan bizim mahallemizde?
Helal.
Flash at.
Burada, burada, burada.
Ben bastım base'e.
Çekersin Osman
Q,
Gel buraya gel.
abi onu.
Çekti Osman onu ya.
dur, dur. Manam olursa yüz, yüz, yüz manası var.
Tamam bunu aldım ben ya. Sen Akali'ye bak.
E, tamam o nerede? Al bunu.
Dümdüz.
Allah Osman abi.
Helal lan.
Onu yapmasa mıydın ya?
Al bunu.
Çocuk oyundan çıkacak şimdi ya. O Osman abi.
Ya o, abi siz de çıkacaksınız değil mi? Ben Q tutturunca şimdi şaşırdınız böyle.
Ben goleme gidiyorum. Oğlum bir base ataydım ya. <laughs> Bu ne abi ya?
Oğlum, oyun yeni başladı ya.
Yanlış seçim ya diyorum sana.
Abi yanlış seçim Kindred ya.
Şuna bir ulti atsanıza. Sergen abi aa, sen ikincisin tabii.
Atayım canım, ne Jinx ultisi mi istersin? Ne istiyorsun?
Olur abi.
Manyağa bak, ulti atsanıza dedi ya. Geldim Beytullah, gank gelindi.
Tamam.
Şu an full focus oyunu yürü.
Tam full jungle var orada.
Oğlum bu ne, bu hasar ne ya?
Bu çocuk beni görmeden geçti orada. Oğlum iyi vurdular ha.
Kaptan.
Vur vur.
Vuruyorum.
Vur lan, kes onu.
Beyto, Beyto.
Lan niye kesmedin onu?
Beyto niye ona ateş ediyorsun?
Ah.
Flash'ın var mı?
Var da hasar yok ki.
Lan W'ün de mi yok?
Yok şimdi geldi.
Ya Beytu, ben bir daha Beytu'mu gank mank atmıyorum bu arada ya.
At o at at.
Tamam olur olur. Ben biz idare ederiz Osman Aga'yla.
<laughs> Olur olur.
Olur demesen iyiydi ya.
Sus be
<laughs>
Abi
terbiyesiz herif.
Altı alamadım. Altı alsaydım. Hayır hayır.
baba.
Osman Aga yapma. Osman Aga yapma onu, onu yapma.
Bak.
Abi bunun ultisi yok.
Abi bir şey diyeceğim. Base'e gidip Kraken itemini aldım direkt ya. Böyle bir şey olabilir mi anasını? Osman'a bak bak.
Osman Aga çılgınlık peşinde. Canım yok.
<laughs>
Ya çektin onu da kim kesti?
Eee Osman?
Yardım et, yardım et, yardım et. Doç mekaniği.
Aslında Kraken yerine rüzgarın hiddeti mi alsaydım ya? Neyse önemsiz.
Altı olacağım aslında biliyor musun?
Aa, adamın redini işaretledim.
Buna gel, bak bunun şeyi yok ha.
yirmi, yirmi saniye abi.
Ya oğlum yanlışlıkla vurdum sana, dur.
At ultiyi, at ultiyi.
Nereye atayım? Nereye? Nereden biliyor?
Buraya, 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 buraya.
Hayır atmam.
Sergen abi bana gelebilir misin?
Gelemem.
Kanka dokuz saniye ultim.
Çok uzağım şu an. Birazdan gelebilirim. O zamana ye.
Tamam al sen stack'ini al. Tamam tamam al.
Alacağım zaten ya. Sağ ol izin verdiğin için. Nerede o kemastik? Aa o lan şeyi alıyor, yampırığı alıyor.
Kim alıyor ya? Almış.
Ulan almış bile ya.
Aa, Çiko bende.
Geliyorum.
Beyto.
Tamam. Ben bunu kovalayacağım.
Ee,
Bunu kovalayacak.
Erdem buraya gelsin ultini kanka.
Geleceğim.
Tamam stun yemedim.
Ulan bıraksana lan Beytullah.
Yavaş slow veriyorum.
Dur, dur Akali bota gidiyor kanka. Abi Akali orada.
Tamam öldü o.
Şurada.
Ya o da ya bırakın gelsin.
Tamam sen
Ne olur gelsin ya.
Erdem sen topa git, benim ultim var.
Tamam kapattınız onu.
Ne olur gelsin oğlum, bendeki hasar kamyon yüküyle lan.
Şey diyeceğim. Al hoplattım bunu.
Geldim abi ultiyle.
Dodger'ım. dörtte dört. Vurma hiç Erdemciğim. dörtte dördüme hiç bozma.
Uy.
Keyfim gıcır.
Se- seti şimdi yanıma alsam, sana ulti atsam, beraber gelse penta atsak olur mu?
Ya bu çocuk bir şey diyeceğim. Sen şaka yapmaya mı girdin <laughs> oyuna?
Abi Mountain direkt var.
Ne direkt var?
Montaigne.
Mountain. Mountain.
Oh shit. Here we go again.
Bu ne lan?
Aha hopladı.
<laughs> Ya oğlum kek geldi. <laughs>
Aa öldü.
<laughs>
Ölecek tabi oğlum. O tata attım ben. Babanın kafa rahat.
Bir şey diyeceğim. Geri gelmez hoplatma.
Kardeşim görüşürüz. Kolay gelsin. Osman da geliyor. Gel Osman.
Abi hazır gelmişken yolda şey var, setcik var.
Setçik ne oluyor? Setin küçüğü mü?
Çık.
Erdem ne yapıyorsun lan?
Aynen abi.
Ya abi ne yapalım? Sen ne yapıyorsun?
Aa
Sergen gel.
Ha geldim.
harbiden varmış.
Al bunu.
Ultisi yok.
Ultisi olsa ne yazar ki ya?
<laughs> Ya oğlum bu nasıl bir maç ya? <laughs> Kindred yanlış seçim.
Bayağı yanlış oldu yalnız.
Evet.
Girsenize.
Ama
Girin girin ona.
Exhaust'um var ha.
benim manam yok. Benim manam yok.
Bir şey olmaz.
Dur dur siz, ben işaretleyeyim onu, işaretleyeyim.
Abi
Osman.
Beni seçtim.
flash'ım var. Stun atarım.
Var kaptan bu arada.
Dur dur Osman atacak ona Q'yu ya ben.
Manam yok manam.
Tamam kırk on mana kaldı. Durun durun siz karışmayın, Osman abim çekecek önüme onu şimdi.
Aynen. Bak şimdi.
Geldi Osman bana.
Gelir.
İstiyorsan ben ilk önce ulti atayım ölecek. Nasıl fikir Osman Aga?
Aynen aynen.
At at Akali'ye ulti atabilirsin şu an.
Şu şurada falan atman lazım.
At artık. Al görünmez çek.
Ya.
Aynen Osman abi. Tamam ben bunu kestim ya.
Al hopla bakayım.
Bravo.
Oğlum çok güçlüyüm ki. Gene üç K para olmuş bende ya. Allah Allah ya. Ha ejderi işaretlemiş. Koşun koşun.
Mountain Drake var abi.
Mountain Drake.
Mountain.
Have a mountain'dir.
Bir şey diyeceğim. Ben
Kaptan bot bize gelecek belli.
Ya. Beyto.
Biliyorum. Korkumuz yok ama söyledim sadece bilgi olsun dipnot.
Abi sen ne anlatıyorsun ya?
Ne olur gelmesin ya. Çok korkuyorum.
Ben sıfır sıfır dokuz Blitzcrank Bond.
Şöyle bir gezmelere geldim de bir şey yokmuş. Oğlum dakika on iki, on stack, iki item neredeyse.
Set no.
Well played. Aslında şunu bitirmek yerine şöyle yapalım. Abi bu ne
Kanka
Bak beni
ya?
beni kes.
Yalnız bir şey diyeceğim. Kindred çok yanlış bir seçim bu arada. Ya şimdi baktığında aslında gerçekten normal yüksek bir elo'da olsak biraz e, sıkıntılı bir pick olabilirdi. Ama Ekko'ya karşı değil yani. Mesela karşıdaki Akali Rakan kombosu bizi çok yorabilirdi.
Ekko senin Grompa gözü dikmiş yalnız.
Ve Sett. Aa bunu işaretlemiş.
Eko Gromba doğru bir yol aldı kaptan.
Ya alsın ne olur almasın ya. Bize ne oğlum ya. Ben stack peşindeyim. Benim işim bu.
eskiden Gromp mu vardı?
Eskiden Osman mı vardı?
Eskiden ben vardım.
Doğru. Selamun aleyküm Sett kardeş. Nasıl gidiyor?
S A S A S A.
Flash yok yok. Kanka onu fightlasana.
Ee, bana dive geldiler.
Önemsiz.
Valla
Üç kişiler.
Bak Beyto, sa- support'un niye korumuyor seni Beyto?
sana hiçbir şey yapamam ya.
Allah bilmiyorum ki. <laughs> Bilemedim ben.
Support ne ya? Şey mi dostum?
O da hani yeniyor mu?
Benim dost.
Çık abi, benim manam yok.
Allah'ım yani
Ben keserim.
Osman abi manam yok.
Ben keserim.
çok öndeyim ya. Biraz fazla mı öndeyim acaba?
on beş kilo almışım kaptan.
Dakika on dört arkadaşlar.
Abi dakikadan önüne gidiyorsun ha.
Dakika başına kill alıyoruz resmen. Güzel çar ya Kindred.
Dakikadan. Ah! Keko yakaladım burada. Selamünaleyküm. <gasps> Anne!
Bunlar seni yakalamış gibi ama.
Ne dedim ben sana geçen videoda? Baba diyeceksin. <laughs> Geliyor.
Ulti atarım oraya. Orayı oynarız.
Tamam geldim.
Ben de
Şekil yapıyordunuz.
Merhaba canım. Bu ne?
Ne oldu?
Görüşürüz. Penta gelmiş bana. Ne oldu arkadaşlar burada ya?
Flash atarım ona.
At bakayım. Vallahi attı.
Arkadaşım ya bu set sürekli yok bu piyasada ya. Dur bir koşayım ben şuna.
Dur topa tepe atıyorum abi. Dur. Attım.
Set.
Set.
Ee, yanında Sergen'i de götürseydim bari.
Aa unuttum onu. Dur.
Onu ben almadım.
Ben unuttum. <laughs>
Koşuyorum koşuyorum yetişirim bu arada.
Vurayım.
doğdu ya.
Silent.
Oha! Abi çeyrekte tek attı.
Gel sen abi.
Herhalde tek atacak.
Gel sen.
Gönlümüzde saydık ya. Sıkıntı yok.
Ya oğlum ya.
Çalan mı? Aa, vallahi çaldım.
İyi aferin. <laughs> Yani çok da umurumdaydı gerçekten.
<laughs> Dakika on beş yirmi kill.
Aa ölmedi lan. Ben öldü diye bıraktım ha.
Gel gel. Gelme gelme.
Nereye geleyim? Ya ben ulti basmasın diye ulti attım.
O da basmadı değil mi abi?
Kaptan Kule.
Abi şu adamın gameplay'ine bir bak ya.
Kaptan.
Yapma be Akali ya. Yemin ediyorum salak çar ya.
Ultiyi de bastım ha. Geldim geldim.
Ben burada yokum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ben aslında burada yoğum.
Al hop hopla bakayım.
Ee?
Al kalkan. Al var. Rüşvet teklif ediyorum, onu da kabul etmiyor ya.
Salak.
Oğlum bir totem kaç gold biliyor musun sen? Onun arabası var.
Ya skorum bozuldu ya, benim canım sıkıldı şu an.
Ha ne yapıyor bu?
Oo.
Kardeş.
Kardeş kardeş geliyorum.
Oo beleş red diyorsun ha, olur. Lan girme lan.
Vallahi girdim. Kaçırdım.
Geliyorum, geliyorum.
Lan burada da biri var. Topuk.
Kanka çünkü onların geliyorum.
Bir şey diyeceğim, ne oluyor orada?
Allah'a emanet.
Akali'yi bir işaretleyeyim de. Seni seçtim Akali bu el.
Uy.
Al sen şu exhaust'u. Al şu stun'ı. Beni bir koruyun. Öldüm.
Kaptan arkamda istiyorsan.
Koruduk o kadar da ya.
Merhaba. Gelmişken bunu da alayım bari.
Sen onu al.
Oğlum ben bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim ya. Kindred hani sonuçta stack kasması gereken bir çar, zor olur falan diye düşünüyordum. Yanlış seçim oldu ya.
Yanlış seçim abi.
Bayağı bir yanlış seçim oldu. Alacağım mı Osman Bey?
Bu set ne yap?
Hayır. Adam nereye gitti? Emmi gel.
O ne abi?
Hopla bakayım. Bak adam nasıl çe-
Adam ulti basamıyor.
<laughs> Hangi adam? Hangi adam?
Adam adam nasıl çekilir diyecek.
Adam ulti basamıyor. Helal Akali.
Bayağı iş yaptım ha, fark ettiniz değil mi? Oğlum ben sadece gezmeye geldim buraya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Atalım F F ya. <laughs> Yazık günah bu.
Al bunu yavrum. Aha çaldım.
Dur. Dur Sergen abi base'e gitsene.
At at.
Mekanı kesmek için. Bir şey yapacağım. Ulti atacağım sana. dört saniye bekle.
Ay.
üç saniye. iki.
Ben bekle, atmayın madem. Bir de penta deneyelim madem bahaneyle.
Bekliyorum.
Tamam geldi, ulti attınca atacağım.
Tamam şu an gerek yok.
Ee, baba. Bir de beni kesmeye çalışıyor ya. Geldi çarp attı ya.
Lol.
Ben garantiye aldım artık. Geç olmuş olsun olsun.
Aha penta.
Ulti attım oraya.
Ver. Ver evet'i.
Pentakill.
G G well played.
Bu kadar kolay oyun.
Aha.
Ya bir de altıda altı.
altı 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 ne demek İngilizce'de?
Extra kill.
Six. Ama hexakill deniyordu evet, öyle bir mod gelmişti zamanında.
Six the kill.
Aa bir şey diyeceğim, o modda benim videom vardı ve altıda altı atmıştım Eko'yla galiba. Onu ne avradınız.
Onu da bir izlersiniz.
Ya tabi beş yıl önce falan <laughs> isteyin.
<laughs>
Abi yani hasar, rün falan diyeceğim de ya çok dövdük be. Çok dövdük. Şimdi o zaman her şeyi gösterdik. O zaman ben bu adamların liglerine bakalım. Onu merak ettim ben. Vallahi baktığım kadarıyla bu karşıdaki Kai'Sa'da altın dörtmüş. Ama işte abi dediğim olay yani. Önemli olan lig değil. Önemli olan bir çarın overfeed olması ve takım arkadaşlarının onu desteklemesi. Oyunun asıl amacı aslında buyken biz solo queue'da sürünmekteyiz arkadaşlar. Bunu da ufak bir dipnot düşeyim dedim. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşı küçümsemek için falan ligini göstermiyorum. Ee, plat da olabilirdi. Zaten daha önceki oynadığımız adamlarda da plat olan da vardı, gold olan da vardı. Hani çok merak ediyorsanız hepsinin nickine bakabilirsiniz tabii ki de. Çünkü esnek olduğu için her ee, solo queue'dan adam gelebiliyor. Ama önemli olan dediğim gibi bir hero feed olduğunda karşıda ben olsam bile, yani karşıda ben oynayayım diyorum. Yani karşıda böyle bir Kindred var. Yani Ekko ile bir şey yapamam. Kai'Sa ile yapamam. Rakan'la yapamam. Hani belki Rakan Akali iyi bir kombolayıp setle beraber falan kesme ihtimalleri var. Ama tabii ki de herkese üç vurunca kimse bir şey yapamıyor mantıken. Bu videoda böyleydi bugünlük. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kaptan.
I've been thinking, lately it's just me against the world.
Tamam geldi ulti attım da Tamam şu an gerek yok.
Round and round I'm caught up in this swirl, trying to dig and trying to burrow.
Evet. Ama bir de beni kesmeye çalışıyor ya.
Pressure turned this stone into a pearl. Lessons that I learned weren't always thorough, sugar-coated like a churl.
Gel kart attım ya.
Now I'm really out here on my own.
Ay.
Now my homies acting like I owe 'em, done extending out my arm.
Ben garanti aldım abi.
Aha penta.
Made a lot of money from my poems.
Oraya.
Ben.
Ve ver evet'i.
Been around and now they say I'm on. I can finally say I'm on.
G G well played.